Dolayısıyla mevcut Ahd-i Cedid külliyatına baktığımız zaman bu külliyatın içerisinde sıhhatinden şüphe edilmeyecek tek metin belki de Pavlus'a ait olanlardır. İncil metinleri daha bir ikinci planda geliyor. Hatta birbirlerine göre de bu sıralama biraz daha gerilere doğru düşebiliyor. Çünkü birbirinden alıntı yapan mevcut kanonik İncil'ler içerisinde metinler var. Birbirinden önce ve sonra kaleme alınmış olmaları durumunu ortaya koyuyor. Bu sebeple zaten mevcut Pavlusyen öğreti tabiri caizse İncil'leri oluşturmuştur. Önce Hristiyanlık dediğimiz din ortaya çıkmış, sonra bu dinin sabiteleri, inançları, umdeleri doğrultusunda mevcut İncil metinleri kaleme alınmış. Bu İncil metinlerinin yazarlarına aidiyeti, hatta bundan daha önemlisi İsa Aleyhisselam'a aidiyeti çok ciddi problem oluşturuyor. Çünkü biz biliyoruz ki İsa Aleyhisselam Aramice konuşuyordu. Bulunduğu coğrafyada İbranice'nin bir alt dili, bir diyalekti olan Aramice yaygındı, konuşulurdu. Havariler de Aramice konuşurdu. Ama mevcut İncil'lerin ilk metinlerine, ilk kaynaklarına daha doğrusu baktığımız zaman bunların Yunanca olduğunu görüyoruz.
Grekçe, evet.
Evet. Peki Aramice'den Yunanca'ya nasıl tercüme edildi? Hangi süreçte? Arada neler oldu? Bu önemli bir mesele olarak İncil araştırmacılarını da uğraştırıyor.
Yani konsillerde itikat belirleniyor. Önce diyelim ki bir konsil yapılıyor.
Evet.
Orada Roma, yani Batı Roma, Katoliklik düşüncesini, o bölgenin Hristiyanlığını mutlu edecek karar alınıyor. Söz gelimi Ruhul Kudüs'ün tabiatı ile ilgili olarak. Daha sonra Doğu Hristiyanları alınan bu karardan rahatsız oluyorlar ve Bizans İmparatorluğu'na sırtını çevirmeye başlıyorlar. İran'a yöneliyorlar. O dönemki işte imparatorluğa, İran Pers İmparatorluğu'na yöneliyorlar. Bu tabii ki Bizans İmparatorluğu'nu tedirgin ediyor. Tekrar konsil toplanıyor. Doğu Hristiyanlarını bu defa razı etmek için tam aksi kanaate tekrar geri dönülüyor. Doğu Hristiyanları razı olduğunda bu defa Batı Hristiyanları şikayetçi oluyorlar. Bu defa yeniden konsil toplanıyor. Bunlar böyle birkaç yıl içerisinde olan şeyler.
Evet, evet.
Konsilde bu defa iki tarafı da mutlu edecek ortak bir karar alınıyor. Yani böyle bir dini yapı var. Kilisenin, konsillerin akide, inanç belirlediği tamamen beşeri bir dini yapı var.
Bir kere mevcut Hristiyanlık içerisinde kilise İsa'nın bedenlenmiş şeklidir.
Kilisenin konumu nedir mesela Hristiyanlıkta?
Onun için mutlak bir otoriteye sahiptir. Yanılmaz, masumdur, hatadan beridir. Sorgulanması, muhakeme edilmesi söz konusu değildir. Dolayısıyla Hristiyanlık dediğimiz öğretiyi başlatan, kuran ve devam ettiren yapı olarak kilise her zaman inancın merkezinde bulunmuştur. Onun için tabii teşri ve itikat vaaz etme işi.
Hala teşri devam ediyor. Durumu devam ediyor.
Evet. Konsillerde alınan kararların mesela herhangi bir Hristiyan, özellikle Katolik ve Ortodoks kitle tarafından tenkit edilememesini burada aramamız lazım. Niye? Çünkü o konsili oluşturan yapı kilise Ve o kiliseyi oluşturan din adamları, kardinaller, papazlar vesaire yanılmazdır. Hata işlemezdir, hatadan korunmuştur. Dolayısıyla aldıkları her karar bizatihi İsa'nın, İsa Mesih'in aldığı bir karardır. O İsa Mesih'in bedenlenmiş şekli olarak. Mesela 325 İznik Konsili'ne gelindiğinde orada çok önemli şeyler olmuş. Bu Katolik Kilisesi'nin resmi sıfatının, resmi kimliğinin ne kadar bağlayıcı, ne kadar önemli olduğunu ifade etmek bakımından son derece önemli bu. O konsile geldiğimizde Hristiyan dünya içerisinde kaleme alınmış 100'den fazla İncil nüshası olduğunu söylüyor İncil araştırmacıları ya da Hristiyan tarihi üzerinde araştırma yapan insanlar. Çünkü her Hristiyanlık içerisinde mevcut her kitle, her grup, her yapı kendi İncil metnini oluşturmuş. Herkesin elinde bir İncil metni var. Hatta Tibet İncil'i diye bir İncil var. Türkçe'ye de tercüme edildi bu İncil. Diyor ki İsa Mesih çocukken annesi tarafından alındı, Tibet'e getirildi. Burada Tibet'teki Budistler ile irtibat kurdu. Onlarla dini münakaşalar, münazaralar yaptı. Dini altyapısını burada oluşturdu. Daha sonra tekrar Filistin toprağına döndüler. Orada tebligatına başladı.
Dolayısıyla Hristiyanlığın kaynağıdır, Budizm'dir.
Budizmdir diye. Evet, böyle bir İncil, Tibet İncil'i yani. Bunun dışında pek çok İncil var ki bunların bir kısmını Ekrem Sarıkçıoğlu Hoca diğer İncil'ler adıyla neşretti.
Bir tarafta da işte bütün bu karmaşa karşısında, bir yığın tezat karşısında İsa gerçek bir kimlik değildir, baştan aşağı bir mittir diyen böyle bir anlayış da var.
Diyenler de var. Tabii, tabii böyle bir yani tarihsel bir kişilik değildir. Evet, dediğin gibi bir mittir diyenler de var.